Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere soğutma fanının çalışması hakkında bilgi vereceğim. Soğutma fanları, bilgisayarlar, telefonlar ve diğer elektronik cihazlarda bulunan önemli bir bileşendir. Bu fanlar, cihazların aşırı ısınmasını önlemek için çalışır. Bu videoda soğutma fanlarının nasıl çalıştığını, farklı türlerini ve nasıl bakımlarının yapıldığını ele alacağız. Ayrıca soğutma fanlarının önemi ve cihazların performansına etkisi hakkında da bilgi vereceğim. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Soğutma fanı, aracınızın motorunu aşırı ısınmaktan korumak için hayati bir rol oynar. Özellikle dururken veya düşük hızlarda hareket ederken, motorun soğumasına yardımcı olur. Bu bölümde soğutma fanının çalışma prensiplerini ve nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Soğutma fanı, motorun ön tarafında bulunan radyatöre monte edilmiştir. Radyatör, motorun soğutma sisteminin bir parçasıdır ve içinde dolaşan soğutucu sıvının, su ve antifriz karışımı, ısısını havaya aktararak motorun soğumasını sağlar. Soğutma fanı, termostat tarafından kontrol edilir. Termostat, motorun sıcaklığını algılayan bir cihazdır ve belirli bir sıcaklığa ulaştığında soğutma fanını çalıştırır. Soğutma fanı, radyatörden havayı çekerek soğutucu sıvının soğumasına yardımcı olur. Soğutma fanları, elektrikli veya mekanik olarak çalışabilir. Elektrikli soğutma fanları, aracın elektrik sistemi tarafından çalıştırılırken, mekanik soğutma fanları motorun krank mili tarafından çalıştırılır. Elektrikli soğutma fanları, daha sessiz ve verimlidir, ancak mekanik soğutma fanları daha güçlüdür. Çoğu modern araçta elektrikli soğutma fanları kullanılır. Soğutma fanı arızalanırsa, motor aşırı ısınabilir ve ciddi hasar görebilir. Soğutma fanı ile ilgili olabilecek bazı sorunlar şunlardır: Soğutma fanı çalışmıyor, bu, termostat arızası, elektriksel sorunlar veya fan motorunun arızalanması nedeniyle olabilir. Soğutma fanı sürekli çalışıyor, bu, termostat arızası, soğutucu sıvı seviyesinin düşük olması veya radyatörün tıkanması nedeniyle olabilir. Soğutma fanı gürültülü çalışıyor, bu, fan kanatlarının hasar görmesi veya fan yataklarının aşınması nedeniyle olabilir. Soğutma fanının düzgün çalışmasını sağlamak için düzenli olarak bakımı yapılmalıdır. Soğutma fanının bakımı şunları içerir: Fan kanatlarının ve fan muhafazasının temizlenmesi, toz ve kir, fanın performansını etkileyebilir. Fan kayışının kontrol edilmesi ve gerekirse değiştirilmesi, fan kayışı aşınmış veya hasarlıysa, fan düzgün çalışmayabilir. Elektrik bağlantılarının kontrol edilmesi, elektrik bağlantılarının gevşek veya korozyonlu olmaması gerekir.
Soğutma fanı, aracınızın motorunun sağlıklı çalışması için önemli bir parçadır. Soğutma fanının çalışma prensiplerini ve nasıl çalıştığını anlayarak, motorunuzun aşırı ısınmasını önleyebilir ve aracınızın ömrünü uzatabilirsiniz. Elektrikli soğutma fanı, motorun aşırı ısınmasını önlemek için kullanılan önemli bir parçadır. Bu fan, motorun sıcaklığı belirli bir seviyeye ulaştığında otomatik olarak çalışır ve radyatörden geçen havayı soğutarak motorun soğumasına yardımcı olur. Fanın hiç çalışmaması. Fanın düşük devirde çalışması. Fanın yüksek devirde çalışması. Fanın gürültülü çalışması. Bu belirtilerden herhangi biriyle karşılaşırsanız, elektrikli soğutma fanının arızalı olabileceğini düşünebilirsiniz. Arızalı bir fan, motorun aşırı ısınmasına ve ciddi hasarlara yol açabilir. Bu nedenle, bu belirtilerden herhangi biriyle karşılaşırsanız, en kısa sürede bir servise başvurmanız önerilir. Mekanik soğutma fanı, motorun krank mili tarafından tahrik edilen bir fan türüdür. Bu fan, motor devri arttıkça daha hızlı döner ve daha fazla hava çeker. Mekanik soğutma fanları, genellikle düşük devirlerde çalışan araçlarda kullanılır. Avantajlar: düşük maliyetli, basit tasarım, güvenilir. Dezavantajlar: motor gücünü tüketir, gürültülü çalışabilir, düşük devirlerde yeterince soğutma sağlayamayabilir. Otomatik 24 kart, soğutma fanının çalışmasını kontrol eden bir elektronik karttır. Bu kart, motor sıcaklığı, araç hızı ve klima gibi faktörleri dikkate alarak fanın devrini ayarlar. Otomatik 24 kart, fanın doğru zamanda ve doğru devirde çalışmasını sağlayarak motorun optimum sıcaklıkta kalmasına yardımcı olur. Soğutma fanı, motorun sağlıklı çalışması için olmazsa olmaz bir parçadır. Elektrikli veya mekanik soğutma fanı fark etmeksizin, fanın düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerektiğinde değiştirilmesi önemlidir. Otomatik 24 kart, fanın çalışmasını optimize ederek motorun verimli ve güvenli bir şekilde çalışmasına katkıda bulunur.